Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Yine ayrılıyoruz. Aramıza sonsuz dağlar, ovalar, düşmanlar girecek.
Lütfen kendini hırpalama Hürrem. Gebeliğinin sonuna hayırlısıyla eriş.
Keşke biraz daha kalsanız. Şehzademizin doğumu sizin şefkatli, huzurlu kollarınızda olsa.
Size düşen dua etmektir. Allah devleti aliyenin, yiğitlerinin yollarını açık, kılıçlarını keskin eylesin. Tez zamanda zaferle sevdiklerine kavuşsunlar.
Amin. Amin. Baba, İbrahim Paşa 15 gündür seferde. Biz ne zaman gideceğiz?
Mustafa sen daha çok küçüksün. Annen seni zaten göndermez. Sen de bizimle kalıp dua edeceksin. Daha çocuk. Savaşa gidemez.
Hayır, ben büyüdüm artık ve çok iyi kılıç kullanıyorum. Baba ne olur beni de götür.
Mustafa'm şimdi bunu konuşmanın ne zamanı ne de yeridir. Hürrem hayrola nem var? Hürrem!
Oğlum, oğlum geliyor.
Oğlum diyor, nereden biliyorsa. Güla, ebeye haber verin hemen.
Güla! Müjdemi senden isterim.
Doğum için daha erken. Bir avazda kurtulur inşallah.
Bir abim daha mı olacak?
Kız oğlan fark etmez. Doğacak çocuğun evvela sağlıklı olması mühim. Benim ipek kızım. Mua.
Hünkârım, Hürrem Sultan bir şehzade doğurdu.
Sana büyük atam Beyazıt Han'ın ismini vereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah. Senin adın Bayezid. Senin adın Bayezid.
Validem, affedin beni. Bayram günü sizin elinizi öpüp hayır duanızı alamadım.
Bundan daha hayırlı gün mü olur Hürrem? Sen bize yine hayırlı bir şehzade daha doğurdun.
Teşekkür ederim validem. Allah size uzun ömür versin. Başımızdan eksik etmesin. Hayırlı bayramlar sultanım. Hayırlı bayramlar.